Gerçekten her havalimanı kullandığımda aynı şeyi söylüyorum. Yani burası otomatik hub oldu. Birkaç yıldır Nordik ülkeler dediğimiz, yani Danimarka, Norveç, İsveç, Finlandiya dahil Afrika uçuşlarını iptal ettiler. Hiçbir Afrika uçuşu yok.
Neden? Buraya, İstanbul'a iniyor.
İstanbul çok mantıklı.
Tabii.
Afrika'ya uçmasına hiç gerek yok ki.
Dubai'yi de acaba bu şekilde bypass edebilecek miyiz?
Önemli.
Mesela bizim, yani İstanbul'un Dubai'yi bypass edebilmesi uzun vadede söz konusu olabilir mi size göre?
Dubai zor. Umuyorum, umuyorum ederiz ama Dubai tabii önemli bir merkez. Bunun için sadece havalimanı yapmanız da yeterli değil. Farklı başka bir takım hizmetleri de insanlara sunmanız lazım.
Doğru, tabii.
Yani ülke olarak, yani örneğin çok basit bir şey.
Oradaki yatırım kolaylıkları ve pek çok şeyi getirmeniz lazım.
Bravo. En basitini söyleyeyim. Dubai'de bir giriş e, Avrupalı için mesela altı aydır. Yani altı ay konaklayabilir. E, gider işini yapar. Mesela Türkiye'de üç aydır. E, belki bunları bile tartışacağız. Yani diyeceğiz ki Türkiye'de yatırım yapmak için ilk gelen üç ayda çıkmak zorunda kalmasın.
Tabii.
doksan gün değil de yüz seksen günlük oturumlar verelim.
Sözünüzü unutmayın. Ee, mesela Dubai ile bizim aramızdaki e, avantaj, dezavantajları sorgularken bir tane unsur söyleyeceğim. O unsurdan zaten anlayacaksınız ki Dubai hala çok önde. Şu, mesela bir Afrikalı, Etiyopyalı, Tanzanyalı, Kenyalı, Ugandalı, Kongolu her neyse, Amerika ya da İngiltere doğrudan giriş vizesi varsa, uzun vadeli bir vizesi varsa Dubai'ye sorgusuz geliyor. Sorgusuz. Türkiye'ye gelemiyorlar. Neden? Çünkü Türkiye diyor ki işte bir göçmen muhasarası altındayım, bir e, işgal var. Bu işgale karşı ben kaç kişiyi sınırlarsam o kadar kâr ederim diye düşünüyor. Oysa adam Amerika'ya, İngiltere'ye uzun vadeli on yıllık vize almış. Fransa'ya on yıllık vizesi var. Şimdi bu adama siz Türkiye'ye geldiği zaman bir dakika hop ben senin vizeni sor. Bu olmaz ki. Yani bu bunu yaptığınız zaman işte o zaman Dubai öbür tarafta bir çekim merkezi olarak varlığını sürdürecek.
Ay,
Böylesi küçük ama önemli nüanslar var bence.
önemli. Sizi desteklemek adına şimdi Suudi Arabistan'da geçen ay itibariyle, yani Eylül ayının Eylül sıfır bir itibariyle aynısını uygulamaya başladı. Yani on yıllık on yıllık Amerika vizeniz, beş yıllık Schengen vizesi olanlar Suudi Arabistan'a, Türkler dahil olmak üzere girişte on dolar karşılığında vizesi, vize alabilecekler ki Türkiye'nin Suudi Arabistan'a öyle vizesiz gitmesi falan ya hayaldi.
Suudi Arabistan. Vizesi olanları alıyor. Söz konusu olamaz.
Söz konusu. Tabii vizeyi mütekabiliyeti de ayırmamak lazım. Yani mütekabiliyet de önemli.
O tamam, o, evet.
O da önemli bir konu ama bunlar çözülemeyecek, işte bunlar aslında diplomasi hareketleri. Baktığınızda bakın, yani altyapı konuşurken nereye geliyoruz?
Evet.
Bunlar gerçekten bir köprü, bir yol, bir tünel gibi düşünmemek lazım. Bir hastane gibi düşünmemek lazım. E, hastanelere bakıyorsunuz, e, bunlar önemli bir sağlık turizmi haline geldi. E, bugün işte enerji krizi yaşayan Avrupa'nın yaşlılarının e, işte Türkiye'de e, konaklatılması, bu, bu da sürdürülmesi, bunlar konuşuluyor.
Tabii.
Bunlara baktığınızda, e şimdi Orta Asya'dan, e ben şimdi çok sık gidiyorum, öyle bir, yani işimiz gereği işte bir gün Azerbaycan, bir gün Kırgızistan, Kazakistan. Ya inanılmaz bir hasta trafiği var oradan. Yani oradaki insanların da ekonomik durumu iyi olan insanların tamamı, tamamı Türkiye'de.
Elbette.
E, yani bu altyapıları korumasaydınız, e, İngiltere modeli dediniz. Ben şunu da söyleyeyim, çok eleştirilen, hatta son hafta Sağlıkla ilgili birçok haber de çıktı. O, okumuşsunuzdur. E, mesela sağlıkta köyü Türkiye modeli.
Evet.
Yani bizim şehir hastane modelimiz de önemli bir örnek model oldu. Bunu da hiç göz ardı etmeyelim. Yani Suudi Arabistan Türkiye modelini birebir kopyalayacak. Önümüzdeki sene otuz sekiz tane P P P hastanesinin ihalesi Türk modeliyle çıkacak. Türk modeli ne demek? Ana hizmet
Burada biz yer alacak mıyız acaba? Var mı öyle bir ihtimal? Yani aramız tabii çok iyi değil ama verebilirler.
bence bence o düzelme o düzelme önemli. Sonuçta teknik e, işi çok iyi biliyoruz. Yani bu şirketlerimiz belki doğrudan ihaleyi almayacaklar ama e, belki bir Avrupalı bir Amerikalı şirketle, Japon şirketle belki birecek, birlikte girecekler.
Taşeronlarla gireceğiz.
Onların adı altında girecekler ama günün sonunda işi yapacak olanlar yine bu birikimlere sahip olan şirketlerimiz. Sadece inşaat değil yine söylediğim, on dokuz tane hizmet kalemi. İşte temizlik, bakım, rehabilitasyon, görüntüleme, güvenlik, işte yemek, çamaşır. Baktığınızda tahliller, laboratuvar hizmetleri, baktığınızda on dokuz tane kalemi özel sektör veriyor. Yani doktor, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'na bağlı doktor ve hemşire takıp ameliyata girdiklerinde o ameliyata başlamadan önceki tüm operasyonun özel sektör tarafından hazır hale getirilmiş olması lazım. Bu kolay bir şey değil. Bu önemli bir bilgi birikimi. Bu, ben hep şey diyorum, bu satılabilir bir bilgi. Yani bu, evet gurur duyabiliriz ama satılabilir bir bilgi. Ve dünyada sağlıkla ilgili yatırımlar arttıkça bu modelde, tabii devletler çok güzel söylediniz, devletlerin bütçeleri kısıtlı.
Evet.
Artan ihtiyaçları karşılayamıyor. Dünya Bankası diyor ki iki bin otuza kadar doksan dört trilyon altyapı yatırımının kırk beş milyon doları ulaştırmada, kırk beş milyon doları diğer sektörlerde enerji, sağlık, eğitim ama bunun üçte biri açık.
Evet. Peki son beş dakikamız, onu da şuna ayıralım. Şimdi Türkiye olarak, Türk müteahhitleri olarak ya da Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak ya da Türkiye P P P Ajansı olarak son on yılda biz hangi ülkelerde, yabancı ülkelerde yatırım yaptık bu konuda? Önümüzdeki dönemde, önümüzdeki on yılda yapmamız beklenen e, yatırımlar nerelerde var? Mesela Balkan coğrafyasında ne kadar etkiliyiz onu bilmiyorum. Orta Asya'da çok iyiyiz, onu gördüm. Yani biraz önce anlattıklarınızdan da anladım.
Evet. Evet.
Ama Balkanlar bizim işte arka bahçemiz, yani sonuçta orada olmalıyız. Bir de bu ülkelerin her biri finansman konusunda büyük problemler yaşayan ülkeler. Uluslararası tanınırlıkları çok az. E, uluslararası e, karar vericilerin gözetiminde çok fazla kalıyorlar. Çok fazla dostları yok, öyle söyleyelim. Şimdi mesela Makedonya'nın dostu yok.
Doğru.
Kosova'nın dostu yok yani, varsa işte belki Türkiye diye düşünüyorum.
Evet.
Bosna Hersek'in dostu keza aynı şekilde biziz.
Şimdi tek tek ülkeleri saymayayım ama Afrika'nın hemen hemen her yerinde, yani Batı, Doğu, e, Afrika, yani Kuzey Afrika.
Evet ama bölgesel varız.